Merhaba değerli dostlar, bugün Aydın Didim Fevzi Paşa Mahallesi'ndeyiz. Ee, sahte cennet dedikleri yer, yani semt olarak sahte cennet diye geçiyor ama gerçekten de cennet gibi bir yer. Denize iki yüz metre, üç yüz yirmi metrekare arsa içerisinde beş artı iki özel yüzme havuzlu, özel otoparklı güzel bir villa e, sunum için geldik. Şimdi hep beraber villamızı inceleyelim. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere şuradaki e, araç park yerimiz. Burada da yaya giriş yerimiz mevcut. Tabi e, yüzme havuza baktığımızda e, sekiz metre, üç metre güzel, ideal bir yüzme havuzumuz var. Buradan giriş kapısına gidiyoruz ama ben detaylı bir şekilde size etraflıca gezmek istiyorum. Tabi sabahlı sistemle yapılmış bizim e, alanımız. Gördüğünüz üzere burada da denge deposu ve motor dairesi var. Aracınızı da direkt evinizin içerisine kadar, yani bahçenin içerisine kadar getirebilirsiniz. İsterseniz üstüne, yani yağmurdan güneşten korumak için tenten de e, yapabilirsiniz. Tabi peyzaj alanı şu anda gösteriyorum sizlere. Çok güzel bir çim alanımız var. Güzel dekoratif çam ağaçlarıyla süslemişler. Tabi teletuvar kısmına da normal dediğimiz e, karo taşlarıyla döşemesi yapılmış. beş artı iki değerli arkadaşlar. beş artı iki denize sadece iki yüz metre. Peki denizi nasıl derseniz sığ denizdir. Yaklaşık iki yüz metre gidince boyunuzu aşmayacak derecede kum çok ince, çok temiz, çok nezih bir bölgedir. Ee, dediğim gibi yani buranın semtin ismi de Sahte Cennet diye geçiyor. Kamera sistemleriyle korunuyor. Akıllı sistemle yapılmış. Yani e, gerçekten e, güzel bir e, çalışma yapılmış. Güzel bir işçilikle e, dizayn edilmiş. E, dediğim gibi şimdi biz salon kısmına doğru gideceğiz. Yani giriş kısmına. Tabi yerden bohçalama sistemi yapıldığı için yerden paralel, paralel değil, yerden biraz yüksek yapılmış. Hemen e, dört basamakla sahanlık kısmına geçiyoruz. Tabi burada çelik kapının üstünde böyle bir kapalı alanımız var. Hemen salonu aç, e, kapıyı açar açmaz bir güzel bir koridor alanımız var değerli arkadaşlar. Hemen kapımızı kapatalım. Kapımızı kapatalım. Gördüğünüz üzere akıllı sistem demiştim. Burada uygulamayı, uygulamayı cep telefonunuza e, indirdiğinizde dünyanın neresinde olursanız olun e, evinizi açabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz, havalandırma yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda yangın sensörü falan hepsi var. Tabi olmazsa olmazlardan bir tanesi de giriş kısmında, yani alt katta bir banyonun olması. Banyosu da güzel siyah temper camla yapılmış. Çift açılımlı vasıtas penceremiz var. Granit seramiklerle duvarları ve tabanı kaplamış. Klozet alanı, Hilton dolabı, e, aynanın üzerine led ışık, aynı zamanda gene bir kraliçe lamba yerleştirilmiş.
Devam edeceğiz. Koridor alanımız çok geniş, çok güzel. Devam edeceğiz. Alt katta giriş kısmında e, olası hani yaşlılık durumda, hastalık durumda bir oda yapılmış. Gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Laminat parke döşenmiş. E, ondan sonra e, süpürgelikleri yine antresit renginde yapılmış. Ön tarafta da bir Fransız balkon verilmiş. Bahçeye bakacak şekilde. Aynı zamanda teras kısmında da güzel deniz manzaramız var. Devam edelim. Ee, şimdi tanıtımımızı, sunumumuz için hemen burada da merkezi sistem demiştim. Yani e, burada elektrikli süpürgeyi görüyorsunuz. Bütün sistem burada. Yani süpürgeyi dışarıdan dolaştırmanıza gerek yok. Merkez burada. Hortumu içeriden gezdiriyorsunuz. Bu kadar. Yani temizlik açısında da bir probleminiz yok. Dediğim gibi akıllı sistem bir yer. Hemen salon kısmımıza geçiyoruz değerli dostlar. Salon kısmına geldiğimizde e, ön tarafta balkona çıkışımız boydan boya cam sürgülü kapı yapılmış. Hem havuza hem otoparka hem yaya giriş kapısına bakacak şekilde dizayn edilmiş. Ön tarafını söylemek istiyorum. Ön taraf tamamen zeytinlik. Orada yapı olmayacak değerli arkadaşlar. Karşı tarafta da yine Fransız balkonumuz mevcut. Kısmen ayrı mutfak diyebiliriz. Neden kısmen ayrı mutfak diyebiliriz? Çünkü mutfak kısmı gömme bir şekilde yapılmış. Hemen mutfak kısmına gideceğim. Çünkü salon içerisinde durduğunuzda mutfağı görmüyorsunuz ama burada istenilirse buraya bir bar atabilirsiniz, yani bölmek için. Hemen buzdolabı alanımız, fırın, mikrodalga. Tabi mutfak bankosunu komple siyah granit malzemeden yapılmış. Bulaşık makinesinin yeri. Çelik evyemiz. Devam ediyoruz. Çekmecelerimiz, set üstü ocak ve davlumbaz yerimiz mevcut. Mutfağın içerisinde de güzel bir sürgülü kapı verilmiş bahçeye çıkış için. Tabi çıkış değil, ışık aydınlatma için yapılmış. Tavan e, aksesuarına baktığımız zaman e, güzel bir e, kristal spot lambalar verilmiş. Dekoratif, e, alçı dekorasyonu çok güzel yapılmış. Tabi ortadaki avize keza daha farklı, daha güzel bir şekilde yapılmış. Şimdi alt katı arsamızı gösterdikten sonra birinci kata çıkacağız değerli arkadaşlar. Birinci kata çıkarken alın kısımları siyah, üstü bej olmak üzere güzel mermerlerle yapılmış. Tabi korkulukları e, pirinç malzeme dediğimiz, pirinç malzeme dediğimiz böyle gold renginde artı camlarla dekor edilmiş. Spot lambaları yapılmış, e, gördüğünüz üzere sensörlü spot lambalar. Tabi bağımsız olduğu için merdiven aydınlatması için de e, güzel bir pencere ve panjur sistemleri var. Burada ne var değerli arkadaşlar? Burada hem aynamız var hem de akıllı sistem, elektrik sistemlerimizin panosu komple burada. Yani burada yukarı çıkarken panoyu görmektense böyle bir aynalı bir alan göstermiş. Hem kılık kıyafet düzenleme açısından hem şey açısından çok güzel olmuş. Şimdi e, ikinci yatak odasının içerisine geldik. İkinci yatak odamız aynı şekilde gördüğünüz üzere gayet güzel. Ortadaki avize olsun, kristal spot lambaları olsun. Hem Fransız balkonumuz var hem de normal bir balkonumuz mevcut değerli arkadaşlar. Gayet güzel. Bütün e, kapı ve pencerelerimizde sineklik sistemleri, panjur sistemleri mevcut. İkinci odamızı tanıttıktan sonra akıllı sistem demiştim gördüğünüz üzere. Buradan da kontrol edebilirsiniz. Tabii Bir de genel banyomuz var. Hakikaten son derece geniş, güzel bir banyo. yüz yirmiye yüz yirmi oval, yani köşe güzel bir e, duşakabinimiz var. Temper camla dizayn edilmiş. Hilton dolabımız üzerindeki ledli ışıkla e, lambamız mevcut. Klozet alanı burada. Peki şurası ne diye sorarsanız burada da çamaşır makinesi alanımız mevcut değerli arkadaşlar. Tabii güneş enerjimiz e, ayakları yapılmış hazır ama burada kapalı havalarda da termosifon kullanabilirsiniz veya veya raflar atarsınız. E, yedek elbiselerinizi falan koyabilirsiniz. Şimdi üçüncü yatak odamızın içerisine geldik. Üçüncü yatak odamızda gördüğünüz gibi gayet güzel, geniş, rahat bir şekilde yapılmış. Tavan yüksekliği de gayet ideal. Karşı tarafta da bir pencere vermiş. Tabii bütün klima tesisatlarımız duvarların içerisinde. Ee, devam edeceğiz. beş artı bir demiştim. Şimdi dördüncü odaya gidiyoruz. Dördüncü odamız ebeveyn banyo değerli arkadaşlar. Odanın içerisine geldiğimizde gördüğünüz üzere gayet güzel, gayet modern bir şekilde, vavyen şekilde düşünülmüş. Yatak başları bu şekilde değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok iyi aplik lambalarla mevcut. Klima tesisatları gene e, duvarın içerisinde. Tabii ön tarafta e, büyük bir balkon alanımız var. E, sürgülü kapıyla verilmiş. Ben e, Sinan kardeşim şöyle detaylı gösteriyor sizlere. Bu balkonda oturup vakit geçirmek gerçekten güzel. Şimdi ebeveyn banyo demiştim. Ee, Sinan kardeşim ebeveyn banyoyu da size göstersin. Burada ufak bir lavabo alanımız var. Klozetimiz ve duşakabinimiz var. Ebeveyn banyo olduğu için Hilton dolabı biraz ufak ama e, ideal bana göre. Gene çift açılımlı vasıtası penceremiz var. Triplex diyorum değerli arkadaşlar. Dublex değil, triplex. Şimdi üst kata çıkıyoruz. beş artı iki demiştim. Üst katta mutfağımız da mevcut. Devam ediyoruz. Gene spot lambalarımız, alüminyum korkuluklarımız, pencerelerimiz mevcut. Burada <clears throat> burada e, taşıyıcı kirişimiz var değerli arkadaşlar. Kirişim duvarı ileriye atmış. Buraya isterseniz isterseniz çok güzel çiçeklerle burayı dekor edebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Çift teras demiştim. E, terasa Sinan çıktı. Ben çıkmayacağım. Yukarıda bir hol alanımız var. Mutfağa girmeden önce odayı tanıtacağım değerli arkadaşlar. Beşinci yatak odasının içerisindeyiz. Bu yatak odamız da aynı zamanda ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çift teras. Zaten Sinan pencereden sadece terası şöyle arkanda terası göstersem çok büyük bir teras değerli arkadaşlar. Çok güzel, ideal bir teras. Tabi bu taraftan denizi görmüyorsun, hazineyi görüyorsun, doğayı görüyorsun. Ee, diğer tarafta da full deniz manzaramız var değerli arkadaşlar. Bu odamızda ebeveyn banyolu. Tavandaki dekoru görüyorsunuz. Hatta şu ışıklar normalde bir tane koymuş. Bir tane kırmızı, mavi, işte beyaz vesaire yanıyor. Ebeveyn banyolu e, oda demiştim. Hemen banyonun içerisine girelim. <clears throat> Banyonun içerisine geldiğimizde burada çok güzel bir jacuzzi e, sistemi kurmuş. Jacuzzi de içinde olmak üzere. Tabii şeffaf temper camla güzel bir duşakabin yapmış. Gördüğünüz üzere buradan <clears throat> küvetinize jacuzziye de girebiliyorsunuz. Son derece geniş, ferah. Klozet alanımız burada. Tabii aynamız, e, e, seramik evyemiz. Burada da bir gardırop tarzında, yani elbiseyi vesaireyi koyabileceğiniz güzel bir alan, güzel bir şekilde düşünülmüş. beş artı iki. beş odamızı tanıttıktan sonra artı iki nedir diye sorarsanız, yani ikinci mutfağımıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. İkinci mutfağa geldiğimizde gene terasa çıkışımız var. Az önce Sinan kardeşim terası göstermişti. Ada mutfak tarzında yapılmış gördüğünüz üzere. Ada mutfak tarzında. Yani ocağımız burada. Tabii e, peki dersiniz ki dablumbaz nerede? Yani aspiratör nerede? Tavandaki gör, görseli görüyorsunuz. Oraya bağlantısı olacak. Üstten asılı bir dablumbazımız olacak. Ocağımız burada ada mutfak tarzında çekmecelerle dizayn edilmiş. Aynı zamanda buzdolabı, fırın, mikrodalga, gene granit bankomuz, e, aynı zamanda çelik evyemiz, bulaşık makinemiz. Tabi rafları da camlarla dekore edilmiş. Teras kısmına biz bakmamıştık. Sinan yüzeysel göstermişti değerli dostlar. Burada yani aslında iki terastan da denizi görüyor. Burada da görüyor da az görüyor. Diğer tarafta denizi net görüyor. Gördüğünüz üzere önümüz tamamen caddeye cephe. Karşı taraf zeytin ve çam ağaçlarıyla güzel bir doğa manzaramız var. Tabii bu doğa manzarası kapanmıyor. Şu anda zaten Fevzi Paşa'da bilenler biliyor. Birçok yer imara kapalı. Buranın iskanı alındı, kat mülkiyetine geçildi değerli arkadaşlar. Hiçbir eksiği yok. Resmi evraklarda da bir eksiği yok. Şimdi ikinci teras kısmına gidiyoruz. İkinci teras kısmına gidiyoruz. Tabii <clears throat> çok büyük bir e, evimiz burada gördüğünüz üzere. E, Tabii Caprice Otel, Holiday Hotel, oteller bölgesindeyiz. Sahte cennet dediğimiz yerdeyiz. Denize sadece iki yüz metre mesafedeyiz. Pergülesi yapılmış, bordeks malzemeden spotlanmalar verilmiş gördüğünüz üzere. Tabii burada da bir mutfak tezgah yeri yapılmış. Yani isterseniz orayı odaya çevirip burada mutfak yapabilirsiniz. Yani her türlü alternatifler, her türlü düşünceler yapılmış. Değerli dostlar, değerli izleyicilerimiz, bugün Aydın Didim e, Fevzi Paşa Mahallesi'ndeyiz. Sahte cennet dediğimiz yerdeyiz değerli arkadaşlar. Gerçekten cennet gibi bir yer. Hem doğası hem deniz manzarası hakikaten güzel bir yer. Güzel bir villa. beş artı iki değerli arkadaşlar. beş artı iki arsa fiyatı çok yüksek değerli dostlar. Tabi fiyatı merak ediyorsunuz. Denize sadece iki yüz metre mesafedeyiz. üç yüz yirmi metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş. Özel otoparklı, özel yüzme havuzlu, mustakil girişli, mustakil bir villa değerli arkadaşlar. Bu güzel villamızın fiyatına gelince sevgili dostlar, bu güzel villamızın liste fiyatı beş milyon sekiz yüz bin T L. beş milyon sekiz yüz bin T L. Elbette pazarlığa açığız. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.